Geçen Adana Büyükşehir Belediyesi'nin performans görüşmelerinde burada olsalardı yaklaşık 7 milyara yakın eski parayla 7 katrilyon merkezi iktidardan, vergilerden bir bütçenin Adana'mıza geldiğini, Sayın Başkan'a da ayrıca teşekkür ederiz. Her seferde Adana'da gümrük gelirlerini artırma noktasında göstermiş oldukları çabadan dolayı da sanırım 30 milyon 60 milyon mu oldu? Kaç para oldu başkanım?
30 milyon değil canım. Ben size söyleyeyim. Daha önce gümrük vergisi 300 milyon yatıyordu Adana'da. Geçen ay 2.2 milyar. Yani onun farkının
2.2 milyar belediye gelirlerinin yani belediyemiz faaliyette gelir artırıcı faaliyetler arasında o kadar yüzde yok başkanım. Performansta konuşurduk bunu. Keşke burada olsaydınız.
ben sana söyleyeyim.
Değerli arkadaşlar, ASKİ Genel Müdürlüğü'nün
Ben sana söyleyeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ay itibariyle mali işler burada mı?
yok.
Gümrük vergisi 2.217 milyar. Başka belediye başkanına beni karıştırma. Geçen ay 1 milyar 498'di. Bir önceki ay 2.2 idi. Başka belediye başkanıyla sen başka belediye başkanına karıştırma.
Belediyenin bütün faaliyetleri.
Geçen senenin ortalaması 300 milyon.
Değerli arkadaşlar,
300 milyondan 2.2 milyar çıkarsanız 1.7 milyar gelir artmıştır. Bunun %6'sını %60'ını alın çıkarırsınız.
yani bunun için şöyle yapmalıydık Sayın Başkanım. Bunun için performans programında siz burada olsaydınız, Sayın Daire Başkanlarımız burada olurdu ve biz de bu, evet, hayır burada olurdu ve bu bilgilere sahip olurduk.
Evet. Performans programıyla bak arkadaşlar geçen yılı söylemiyorum. 2021 söylemiyorum. 2022'den bahsediyorum. Biz zaten bu işe 2022'nin başında başladık. Formülü yeni bulduk. Ya bir kere şunu söylemiyorsunuz. Ya bu belediye kaç yıldır var? Bunu başlatan belediye başkanı takdir edeceğinize burada başka bir şey söylüyorsunuz ya.
Yok yok, başlatan demeyelim, takip edelim.
Var mı daha önce başlatan bu işi? Ne?
Takip edelim.
Hayır efendim, ben başlattım ya.
Hep beraber takip edelim.
Ben başlattım abi.
Arkadaşlar,
Hiç kimse bu konuyla ilgili bir şey söylemesin. Bunu bulan, bunu araştıran, bulan, formülü bulan, yöntemi bulan, uğraşan, arttıran benim.
iklimlendirme konusunda klimayı bir çalıştırabilir miyiz? Klimayı bir çalıştıralım.
Bırakın.
İçerinin sıcaklığı arttı.
Neyi biliyorsun? Neyi biliyorsun? Yapsaydın, yapsaydın, yapsaydın. Allah Allah. Buyurun, buyurun, buyurun.
Başkanım, güzel şey, bu kent sizi yerel seçimlerde belediye başkanı olarak seçti.
Ben bir şey demiyorum kardeşim. Yani bir hakkı da teslim edin.
Elbette görülen eksiklikler, belediyenin gelirlerini artırıcı faaliyetlerde bulunmak sizin görevleriniz arasında.
Ne yapalım yani? Şimdi gelir arttı.
O yüzden yapılacak güzel hizmetleri teşekkür ediyoruz. Yani belediyenin gelirleri artmışsa biz bundan mutsuz olmayız.
Gayet tabii bir şey söylemiyorum.
Elbette mutlu oluruz. Ama bunu gelin bizimle de paylaşın ki kaldı ki biz bununla ilgili zaman zaman meclislerde şahsım ve arkadaşlarımız size bu konuda destek verdiğimizi, yani en yüksek sesle sanayi odası, iş adamlarımız ciddi anlamda bu konuda katkı koydular.
Ben mecliste 50 sefer söyledim bunu. Bütün Adana, tabii ki bütün Adana'ya bu konuda teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Elbette, elbette, elbette.
Onlara da teşekkür edelim.
Ora ben 100 sefer teşekkür ediyorum. Bunu biz sanayi odasıyla, ticaret odasıyla birlikte yaptık ama bunu ortaya koyan, götüren, mücadele eden biziz.
Tamam, yani bu tek başına değil ama
Yani bu formülü bulan biziz.
tamam, mücadelenin başında olan sizsiniz. Teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ederim.
Bütün iş adamlarımıza ayrıca teşekkür ediyoruz bu duyarlı yaklaşımlarını gösterdikleri için.
Buyurun. Çok kibarsınız. Buyurun. Buyurun.
Kıymetli arkadaşlar, öncelikle tabii ki ASKİ Genel Müdürlüğü'nün 2023 yılı performans programı hakkında AK Parti grubu olarak biz de söz almış bulunuyoruz. Öncelikle bu performans programını hazır hale getiren, bizlere sunan bürokrat arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Zaman zaman ihmal ettiğim konusunda sitem alıyorum. O yüzden ayrıca teşekkür ediyorum.